Hamımıza salam. Hamımıza salam dostlar. Necəsiz? Bir gün gördüğünüz gibi futbol oyunu oynayırıq. Şimdi oyuna geyirəm. Almanya oyunu. <laughs> Baltan Galatasaraydı. <laughs> Dönmeli adamlar <alı> geldi. <laughs> aşağı şey Vay tada. Bunu da pis edin. Dostlar dedin aşağı. Gol. O da o yandan da. O dostlar el evi gol atmış şimdi orada. Eşik. Üçte i̇şte eşik Gol. Nasıl sokak şu oyundu? Yorumlara yazın da tabi. Siz ben yorumlara yazın da tabi oyundu. Yani ben de kaç oyundu da. Baya iş yaptım andı. ben de. Bunu vursa bara bara. Klasik vurur ve. <tık> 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 Dostlar yeniden oynayalım. çəlsin görək. Məncə oynamaq istəyəcək ya da oynamayacaq. İstəsən, qaytsam eləm. Dostlar, indi mən bura girdim. Bura gələk. Yenə Almaniyada oynayırıq. Məncə bu çox asan oyun idi. Nə qəşəng oyundu, eh? Yorumlara yazın, mən bilmirəm. Qəşəngdirsə qəşəng deyə yazın, pisdirsə pis, pis, pis yazın. Onda da klasik oxşuydu. Ay ona da eşya çıkmadı. Nasıl olsa. atmalıydım. gölü atmalıydım. Aslında hayır, bu da olanda böyle bir daha bir de kol oluyor. Brod. Вот bro. это за 29 000. Dostlar, indi sizlə göstərəcəm. Yəni oyunumu da dəyişə şey, bilərəm da. Ancaq kan qəşətdə oyuncum da. Gəlməz. алмаеды ойнайық аха р лмаед ойнда шыдаап достар лм

geldim vurur diye aya. Ha tamın tutamadım dostum da bu. Koş. Oturup tutamazsam vurur mu? Hop. Tuttum. İyi şey kat. Ha inanmıyor diye.

İndi dostlar sizə paltarlarımı göstərəm də. E, yəni mən bu yolda e, belə paltarımı dəyişmək də da istəyirəm. Əgər e. mən də dəyişim də. Ha dostlar. Adımı belə qoymuşdum. Ya da dəyişmirəm yəni. Bura mən belə böyle... baxın dostlar paltarlarımın paltarıdır. Donya yazdım artıq onu. Gələk Türk oldu yazmışam. Kalecimə girək. Kalecim də belə də ona yazmışam muslara. Bu da qadın futbolçulardı ya da

Neyse dostlar oynayıcı da indi kariyer oynayak. Bu ara hala oynayacak bilmiyorum oradan. Neyse. Burada da bir yaptık. Dostlar bak Neyse, on, ona top ona da Ama ona topu nete tutun. Biraz mı? E, ne A, ki şey gol olabilirdi o da ama. Tutamadım. Ama ona topu nete tutun. Gol. Ronaldo'nun harcadı. Öyle yaprak vurdu mi? Dostlar ben vurmalıyım. Ben vurmasam da tutuyorum. Gol. Uh -huh. bu, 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 Aha. Bunu durdum şu Bunu tutmalıyım. Yani. Bu, bunu tutamazsam uzun var. Bunu tutamazsam o ay kaşay. Bak bunu tuttum vurmalıyım. Aha. Durdan çaldım çaldım. Muslara. Ay muslara da dedi sana. Ay dada. Neyse bir daha olduz kazandık. Dostlar indi. Buradan çıkak. Çıkasım dedim de. Belki bir daha da oynayalım.

Bunlar açıldı. Gol. O zaman benim başa işe gelecek top. Ama geçmedi. Pro Games. Kızı, kolej. Pro Games. Kolejilikte geçecek top. Kalacağız de pro games'te. Ama bu şutumu tutamaz. Ben dedim de. Başlıma cördüs. <laughs> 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 Oy tatam. Dostlar direkt tez bir daha Brezilya gir. Tez ola. Kuslar, o Osmanlı yani. Tam o sana ele tutuyorsun. Sonunda tam. Yo yo ama ben şimdi odan mara. Tam ne? Odan tam ne niye? ya? Klasik imiş, klasik imiş. Hoş geldin.

bu tutamasam uza bilər ha. Uza bilər indi. Ay. Yəni 166 ilə. Dostlar, aha gol oldu. Ay, tata mən tutsam uduram. Uza. Stop fake. Ata. Ay, inanmır ya. Kolejlikdə inanmır. Ya alakası yok. Buna da inanmalı. Buna da inanmalı. Yasana da o zaman sık tofeyi katırdı. Ama gol oldu bu. Ay. Sen tullamadın. Ben onu tullamaya görmedim. Ay. Uduzduk. Göşer. Göşer. Yeni. Yeni uttun. Yeni uttun. Yaxşı geçerdi. Yaxşı. Şimdi dostlar bunu böyle eləyirəm. Yeni oynayaq. Ya da dostlar oyundan çıxaq da. Tamam. سوف نعمل